Efendim Güne Bakış tüm hızıyla, tüm dinamizmiyle devam ediyor. Konuklarımızla söyleşeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Pamukkale Belediye Başkan aday adaylığını dün açıklayan Denizli İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Selahattin Koçdemir olacak ilk bölümde konuğumuz. Hemen akabinde ikinci bölümde de AK Parti Merkez Efendi Belediye Başkan aday adayı Adem Oklu ile söyleşeceğiz. Selahattin Bey stüdyomuzda, hemen dönelim. Kendisine hoş geldiniz diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim tabii ki öncelikle. Sizinle farklı zamanlarda programlar yaptık. Seçim sürecini enine boyuna aslında konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sürecin nasıl ilerlediği konusunda değerli yorumlarınızı aldık. Tabii öncelikle Pamukkale'den aday olacak mı olmayacak mı Selahattin Koçdemir çok uzun zamandır konuşulan bir konuydu. Ve siz bu konuda biraz ketum davrandınız. Çok da hani net bir şey, net bir ifadeniz olmadı. Öncelikle tabii aday adayları yola çıkarken özellikle tabii Pamukkale ilçesinde aday adayı olan Ahmet Divarcı, Merkez Efendi'den sonra adaylığını Pamukkale'ye kaydıran Ahmet Divarcı geçen günde program konuğumuzdu. Onun da bir takım serzenişleri var. Onları da değerlendireceğiz, konuşacağız ama öncelikle neden bu kadar süre beklediniz? Sürekli olarak Selahattin Koçdemir ismi Pamukkale CHP aday adayı olarak geçiyordu. Neden bu kadar beklediniz son güne kadar? 24 Kasım artık ön seçime gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi merkezi ilçelerde. Birkaç gün öncesinde açıklamanızın nedeni neydi?
Evet. Günaydınlar diliyorum sevgili Ümit kardeşim. DRT ailesine de DRT ailesi vasıtasıyla da Denizli'mize, Pamukkale'mize hayırlı günler diliyorum. Dediğiniz gibi 30 Mart seçimlerinin partiler için ilk etapları olan günler geliyor. Ben de Selahattin Koçdemir olarak sizinle de başka arkadaşlarımıza da televizyonda ve basında bir takım düşüncelerimi belediyecilik açısından, belediyeye talip olma yöntemleri açısından neler gerekli olduğunu hep anlattık.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir yol haritası olması gerektiğini hep vurguladınız.
Nasıl yol gerektiğini anlattık. Şimdi şöyle, tabii ben şunun altını çizerek hep söylüyorum. Belediye başkanlığı makamı belediyenin, yani şimdiki yasanın 6360 geçmişteki yasalarla idare edilirken meclisiyle beraber, yani kadrosuyla beraber, ekibiyle beraber idare edilen bir makam.
Doğru.
Burada bu belediye başkanı aday olurken altında oluşacak ekibinin de hakikaten en azından belediye başkanlığı kadar, başkan kadar ve başkanın tasarrufunun da olabileceği bir yöntemle oluşmasının da daha başarılı, daha faydalı olacağı da vaka.
O da şüphesiz.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partimizde biliyorsunuz diğer siyasi partiler bizi tabii çok fazla bağlamıyor.
Ağustos ayından beri gelen bir süreç var. Bu süreçte partimizin içerisinde bu makamlara aday olacak arkadaşlarımızın belirlenme yöntemi, sistemleri, şekli çok fazla net gelişmedi.
Değil.
Ve
Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha da net değil bu süreç.
yani başka partilerde de hiç net değil. İşte başka diğer partilerde kendine göre bir yöntemler geliştiriyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz parti içi demokrasiyi, demokratik kuralları benimsemiş, demokrasiyi içselleştirmiş, parti içi demokrasinin de uygulanmasını bekleyen bir parti anlayışımız var.
Evet.
2 Eylül'de de partimizin genel merkezi dedi ki Türkiye'de siyasetin içerisinde olan, parti kademelerinde olan kişilerin 2 Eylül tarihi itibariyle
Aday adaylıklarını açıklamasında son gün.
aday adaylıklarını müracaat etmesine son günü dedi. Ama bu son günü derken de yine biz 2 Eylül'de bu müracaatları alırız ama atıyorum 2 Ekim'de, 2 Kasım'da da şu yöntemle belirleriz diye de bir yöntem gelişmedi. Tabii bu genel merkezimizin takdiridir. Biz bu şeylere giderken ben Selahattin Koçdemir olarak bunu bu ekranlarda da söyledim. Kendimin dışında Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Denizli'ye ve Pamukkale'ye çok daha yararlı olmasını düşündüğüm, hissettiğim veyahut da yıllardır içinde olduğum arenadan gördüğüm arkadaşlarımla da birebir ilişkiye kurdum. Onların isimlerini burada deklar etmek istemiyorum. Bunlar sivil toplum örgütlerinin başlarında. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde belirli siyaset yapmış, erdemliği kazanmış, deneyimi kazanmış. Daha benden daha genç arkadaşlarım da diyaloglarda bulunduğumuzda arkadaşlarımızın dediği başkan adaylığını, Pamukkale Belediye Başkan adaylığını teklif ettim. Çok değerli genç arkadaşlarımı, sivil toplum örgütlerin başı, partimizin içinde bulunan, ne bileyim ekonominin içinde bulunan. Tabii bunları derken de bu yöntem, ben bunu tasarrufumla sizi yaparım anlamında asla değil. İl başkanlığımıza, ilçe başkanlığımıza, genel merkezimize böyle bir öne çıkın gençler. Bugün olmazsa sizi siyasi misyonunuz ileride bir yerlere mutlaka getirmeli. Çünkü ülke idaresinde bulunan siyasi partiler mutlaka daha böyle ne bileyim nitelikli, kariyerli, güven veren ve birikimli insanlar tarafından yürütülürse.
Kimdi o isimler?
Ben diyebilirim mahsure, mesela Cüneyt Zeytinci, Mimarlar Odası Başkanımızdır.
Mimarlar Odası Başkanı.
Gelin belediye başkanı adayı olun dedim. Mesela Fatih Yaşa, makine mühendislerinde ve demokrasi platformunda 17 sene görev yapmış kardeşimizdir. Gelin. Mesela Esat Bozbıyık, mesela Sadık Çabutçu, mesela aklıma gelen Zafer Gönenç il başkanımızlığı yapmıştır. 4 sene belediye meclis üyeliğimiz yap. Belediye başkan adayı olun Pamukkale'den dedim.
Evet.
Adaylığınızı öne çıkarın.
Peki neden kabul görmedi?
Hep algıladığımız şu, Selahattin Bey, yani biz sizin bu kadar iyi niyetle, çok seçici, kucaklayıcı, bütünleştirici tavrınızı bize de iyi niyetle getirdiğiniz zaman ama bireysel olarak kendilerine göre şeyler olabilir. Bir de bir yöntem eksikliği var.
Belirsizliği diyelim mi ona?
Belirsizliği var. Bu belirsizlikte Kendimizi koyduğumuz hangi kritere göre bunlar saptanır? Ha şu denebilir. Partimizin tasarrufuna inanacaksınız. O tasarruf işte Ümit derse, Ümit Selahattin de buna inanırız partimizin yani bu tasarrufuna ama partinin tasarrufu kullanırken insanların da Cumhuriyet Halk Partisi içinde ciddi bir şey bilmesi gerekir yani.
Hangi şartlarda yarışabileceklerini bilmeleri gerekiyor. Yani her yerde ön seçim yapacağız deseniz belki...
Bu arkadaşlarım bakın dedim ki bu makam, belediye başkanlığı makamında olmama gibi bir düşünceniz şu veya bu sebepten olabilirse ki olabilir. O zaman bir belediye başkanı adayı çıkarın, çıkaralım veya ben olduğumu farz edelim. Gelin belediye meclisinde beraber olalım dedim. Yine aynı yöntemi dedikleri nedir? İşte böyle ne bileyim yöntem belirsizliğinden dolayı 2 Eylül'de ben de Selahattin Koçdemir olarak A'da baştan beri hep dediğim, yani ben parti içi deneyimlerimle, partinin içindeki kadrolarla, insanlarla, üyelerle münasebetimden 360 köyü, 68 ilçeyi, 18 eski ilçeyi adım adım bilen bir insanım. Yani büyük şehirde diyebilirdim. Yani kafamdan geçirebilirdim. Ama Pamukkale doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım ve de hayallerimin olduğu bir ilçe olduğu için hep burada da dikkat ederseniz Pamukkale kelimelerini, hayallerimi olabilir, olmalı diye, olursa öyle olur diye geliş yaptırdım.
Evet.
2 Eylül'de de partimizde böyle bir şey olmayınca ben de aday adayı olmanın o günlerde de sizin basınınızda da çıkıyordu. İl başkanlığımızın bir arayışları da vardı. Bu kulis olarak olur, bireysel olur.
Doğru.
İl başkanlığımız genel merkezimiz, genel başkan yardımcımız Denizli özelinde bir elindeki belirli donelerle, datalarla, anket sonuçlarıyla bir genç, dinamik, bu işi götürecek, yani etrafında iyi kadrolar alabilecek, kendini özgüven oluşmuş bir arkadaşı belki bulur. Öyle bir belki arayışı vardır diye kendimi de kenara aldım.
Yani bu arayışlar içerisinde ben aday adaylığını o dönemde düşünmedim.
Evet. Kesinlikle kenara aldım yani. Hani böyle beklemeye aldım.
Öncelik genç, dinamik bir isimdi ama o ismi bulamadık diyorsunuz.
Tabii. Yürekten söylüyorum. O gelişmedi. 2 Eylül'den sonra da şöyle bir olay gelişti partimizde. Türkiye genelinde bu müracaatlar alındıktan sonra sanıyorum işte 9 Eylül, 10 Eylül gibi olabilir. Tarihi tam kesin değil. Partimizin genel merkezi, partilerimizin ilçe başkanlıklarına, il başkanlıklarına bir tamim gönderdi, genelge gönderdi.
Evet.
Dedi ki 2 Eylül'de çok değerli aday adayı her kademe olan arkadaşlarımız vardır. Bu saatten sonra o kademelere yeni arkadaşlarımızın da talepleri olur ise bu talepleri alarak genel merkezimize götürün dendi.
Onları da değerlendiririz. Evet.
Burada da yine bu yani bir gelişmeye iyiydi yöntem olarak yeni bir arayıştır bu.
Bir opsiyon tanınmış oldu aday adaylarına.
Biraz daha gelişmeydi. Ama yine bir sonuç alma sonucu belirsizlik vardı.
Belirsizlik devam ediyor.
Böyle olunca ben yine kenarda yani böyle partimizin yöneten insanlar, partimizin tepesindeki insanlar ve parti bizim de düşündüğümüz başkalarının da olabileceği insanlar acaba müracaat olur mu? Kendini öne çıkarır mı? Bir sorumluluk duyar, müracaat eder mi diye yine kenarda hakikaten bekledim.
Bir süre sonra da partimiz işte MYK'nın kararıyla bir karar aldı. Dedi ki biz bugüne kadar partimize müracaat eden veyahut da şu belirli süreçte daha müracaat edecek olan arkadaşlarımız da Türkiye'nin belirli yerlerinin isimleri de vererek Denizli ilimizde de belirli ilçelerde merkez yoklaması, belirli ilçelerde de temayül yoklaması diye bir karar aldı.
Temayül yoklaması yapacağız.
Yani demokratik kanalları açtı. Demokratik işleyişi açtı. Cumhuriyet bu mail yoklaması demek tabii ki resmi bir ön seçim değil. Hakim huzurunda yapılan bir ön seçim değil. Sonucu yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir parti, demokrasiyi içselleştiren bir parti bu mail yoklamasının sonuçlarına da uyar, uymalıdır diye de düşüncemizi düşünerek o tarihte de Ümit Bey birkaç gün yine acaba bir artık yöntem belli oldu. Böyle bir mail yoklamasında benim de düşüncelerimi paylaştığım veyahut da il başkanlığımızın arayış içerisinde veyahut da teşvik edici içerisinde ilçe başkanlığımızın genel merkezdeki değerli büyüklerimizin, genel başkan yardımcımızın, parti meclis üyemizin böyle bir arayışı var mıdır diye birkaç gün yine değerlendirdik arkadaşlarımızdan. Biz de bu işi hem seven, hem yaşayan, hem de hayallerini gerçekten bu bağlamda geliştiren, kendime göre, kendi ölçülerimde söylüyorum. İnsan önce bir kendine inanmalı. Bu konuda özgüveni olan, özgüveninden dolayı herkesi kucaklamaya çalışan bir karakterimi ben tazen taşıyorum. Bundan dolayı da böyle Selahattin Koçdemir işte şöyle olursa aday olurum, bu şekilde aday olurum. Parti bir sandık koydu. Bu demokratik bir yöntemdir. Bu sandıkta sorumluluk sahibi duy, aday olmanda fayda var dedi.
Yani şunu söylüyorsunuz,
Bir cümle daha yapayım.
süreç belirsizdi. Süreç belirlendikten sonra da ben de aday adayı olmaya karar verdim diyorsunuz. Başından beri eğer bu süreç belirlenmiş olsaydı, yöntem belirlenmiş olsaydı ben 2 Eylül tarihinde de bu başvuruyu yapabilirdim diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Benim başvuru yapmam mümkün değil. Benim de hayallerimi gerçekleştirmek için olabilecek ekibin de başvurması gerekir. Bu motomot Selahattin Koçdemir'in tasarrufu değildir. Partilerin tasarrufu olacaktı işte.
Tabii.
Motomot belki il başkanlığımızın tasarrufu. Ümit Bey, ben şunu söyleyeyim. Ben parti disiplinine çok uyan bir insanım. Bu tarihte yine müracaat etmeden önce çok değerli yeni Pamukkale Merkez İlçe Başkanımız Osman Tabu Bey ile görüştüm. Çok değerli il başkanım Sayın Nuri Çavuşoğlu ile görüştüm. Böyle bir aşamada yani partinin performansını yükseltecek, başarıya katkı koyacak bir anlayışı ben kendimde görüyorum. Sizler için de gerçekten bir rahatsızlık vermeyecekse ben adaylığımı müracaat etmek istiyorum. Aynı Sayın İl Başkanımız ve ilçe başkanımız Selahattin Bey artık bize müracaatınız geçti, genel merkezimize şey bulacaksın.
Yapmak zorundasınız dediler.
Ve ben bir günümde de yine genel merkezimize gittim. Gitmeden önce Sayın Genel Başkan Yardımcım Sayın Adnan Keskin'le telefonlaştım. O da gel Selahattin Bey görüşelim dedi. Gittim sağ olsun. O kargaşanın, o kalabalığın içerisinde başa baş 10-15 dakikada bir takım şeyleri paylaştık. Onun da bana dediği bu herkesin vatandaşlık hakkıdır. Tabii ki, tabii ki müracaat edebilirsin. Yani bir arkadaşlarınız da çalışıyor. Her bölgede ikişer adayımız var. Sonradan aday olan bir insan olarak sen deneyimli bir insansın. Böyle bir huzursuzluğu vermeden bu işi götürmekte de fayda var dedi.
Tamam.
Geldim müracaatımı yaptım.
İl Başkanı, Pamukkale İlçe Başkanı, Sayın Adnan Keskin, hepsi olumlu baktılar diyorsunuz bu sürece ve dün itibariyle de evet.
Sayın Genel Başkan Yardımcım. Tabii bu sizin kararınız dediler. Sayın Keskin bu senin kararın. Önce kararını ver. Bu demokrasi her türlü insanın hakkıdır dediler. Yani böyle.
Tamam, gelelim Denizli'ye. Dün itibariyle de aday adaylığınızı açıkladınız.
Evet.
Ve tabii hani tepki belki hem il başkanı hem Pamukkale İlçe Başkanı hem de Genel Başkan Yardımcısından olumlu tepkiler geldi ama Pamukkale adayı Ahmet Divarcı'dan pek de olumlu bir tepki gelmedi. Takip etmişsinizdir hiç şüphesiz. Bizim programımızda aynen şunları söyledi. Bir emeğe saygısızlıktır bu. Hiç etik bulmuyorum dedi. Ben Selahattin abi aday olmayacağı için Pamukkale'ye aday oldum. Ama şimdi son dakikada böyle çıkıp ben adayım demek hiç de emeğe saygı babında algılanabilecek bir durum değil dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ben sevgili Ahmet kardeşimi severim veya partilerimin hepsini severim. Bunlara da asla girmek istemem. Mesele emekse Selahattin Koçdemir de bu partide 40 senedir bir emek veriyor. Başka da söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ben Pamukkale'ye aday olacağım dedim. Temin anlattığım çerçevenin gelişmesinde başarımın ve partimin başarısının büyüyeceği anlayışıyla aday olacağım ve başaracağım dedim. Bu ne bileyim yöntem, ne bileyim seyir bu noktada aday olmam şartlarını getirdi, aday oldum.
Evet.
Hiç kimsenin bir aday, benim başka birisinin adaylığıyla şu veya bu şekilde asla bir düşüncem olmaz. Herkes özgürce aday olur. Bu 3 gün ola da olur. 100 gün önce de olur. Ve hatta şunu söyleyeyim ben.
Siyasette bir takım stratejiler de olmalıdır diyorsunuz.
Genç arkadaşlarıma da şunu söyleyeyim. Çok fazla heyecanlanmasınlar. Yani ben o Selahattin Koçdemir olarak 2 gün oldu. Daha benim resmi yazım evvelsi gün geldi. Arkadaşlarım 2 aydır çalışıyorlar. Saygı duyuyorum. <clears throat> Ve inşallah bakarsın arkadaşlarım da onlardan birisi seçilir. Selahattin Koçdemir yine canla başla.
Evet.
İnanarak.
Peki aynı durumda, yani sizin aday olmanız durumunda diğer aday adaylarının da sizin arkanızdan o desteği vereceğine inanıyor musunuz?
Birikimleri varsa ben o sıcaklığı kuracağıma inanıyorum. Partimin o sıcaklığa Hatta Türkiye'nin o sıcaklığa ihtiyacı var Ümit Bey.
Evet.
O sıcaklığı biz kucaklayacağız.
Şimdi dün aday adaylığınızı açıkladınız.
Evet.
Genel itibariyle olumlu olduğunu tepkilerin söylüyorsunuz. Ahmet Divarcı'nın da hani böyle bir eleştiride bulunması herhalde son derece doğaldır.
Eleştiri değildir o. Kendisi şeydir. Ben Ahmet Duvarcı kardeşimi severim.
Peki dün aday adaylığı açıklamanıza herhalde herhangi bir aday adayı katılmadı Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
Şimdi tabii ben zaten şöyle
Bunu nasıl görmek lazım, nasıl değerlendirmek lazım? Yani şu anda mesela tüm aday adayları bir arada fotoğraflar veriyorlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde ki bu vurguyu hep yapıyor CHP'liler.
ben de varım o fotoğrafların içerisinde.
Yani biz kim aday olursa onun arkasından o desteği vereceğiz. Bir ekibiz biz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikalarıdır önemli olan diyor ama dün sizin aday adaylığı açıklamanıza Cumhuriyet Halk Partisi'nin akil bir ismisiniz, önemli bir ismisiniz Denizli'de. Ama hiçbir aday adayı katılmadı. Bunu nasıl gördünüz?
Biz belediye başkanlığına adayız ama şunu söyleyeyim o zaman. Bu yolda başarılı olacağımızı da zaten ben şeylerimde de aday adaylığından daha çok kazanmaya adayım diye kendi iddiamı koyuyorum. Belediye başkanlığı makamına aday arkadaşlar bütün partiden destek alacak ama geçmişte belediye başkanlığı yapan çok değerli Sayın Hasan Gönüllü, Sayın Ali Marım, değerli kasaba ve ilçe belediye başkanlarım, onları bir bir sahip vakitlerini almayayım. Geldiler, güç verdiler. Ben şunu da söyleyeyim. Çok değerli arkadaşlarım zaten bir şurada kalmış 5 gün. Hepsinin bir yoğun bir telaşı var. Yoğun bir hareket içerisindeler. Ben Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımı, Merkez Efendi aday adaylarımı, ne bileyim Pamukkale aday adaylarımı nezaketen böyle bir işlev yürüteceğim. Gelebilirseniz hepsi dediler, nasipse geliriz dediler. Bir yoğunluk tabii çalışmaları da var. Onlar önemli değil. Bizim meselemiz Ümit Bey. İlk etap 25 Kasım. Son etapta 30 Mart akşamı.
Yani bu süreçte zaten o bütünlüğü sağlarız.
Sağlarım.
Herhangi bir sıkıntı olmaz diyorsunuz.
Sağlarım. 25 Mart'ta sonucun belirlendikten sonra hangi aday arkadaşım olursa olsun diyorum.
Şimdi biz sizinle belli olmasından sonra
Benim varsa birikimlerim, kendime göre kafamda bir çalışma yöntemi geliştirdim. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tümünü kapsayan bir çalışma yöntemi olacak. Zaten diyorum ki ben çok değerli partilerimiz bu mücadelenin hiçbiriniz bu mücadelenin dışında değilsiniz.
tamam.
Selahattin Koçdemir belediye başkanı ise ne bileyim Akdere'deki Hasan, Cankurtaran'daki Mehmet, Gözler'deki Ali, Aktepe'deki, Dokuzkavaklar'daki, Fatih'teki insanlar da belediye başkanı gibi kendisini hissedecek. Öyle bir ortam kuracağız.
Evet. Şimdi seçim süreci başladığından bu yana sizinle programlar yapıyoruz dedik. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki süreci değerlendiriyoruz dedik. Hep şu vurguyu yaptınız. Bir an önce artık çıkmalı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim stratejisi belli olmalı. Adaylar çıkmalı. Projeleri anlatmalı, hedefleri anlatmalı, kamuoyuyla, örgütle bütünleşmeli. Bu vurgular hep sizin ağzınızdan çıktı.
Ama şunu da söylediniz. Yani Büyükşehir Belediye Başkan aday adayları çıktığında partinizin biraz erken çıkıldığını ve belki nefesin yetmeyeceği vurgusunu da yaptınız bizim programımızda. Şimdi bu bir strateji olarak değerlendirilebilir mi sizin son günlerde çıkmanız? Hani taze bir nefes olarak,
Yani şöyle, ben onu şöyle de kullandım. Tabii ki arkadaşlarımız iki büyükşehir, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı aday aday arkadaşlarımız hakikaten çok öncelerden kendilerini deklar ettiler. Yani biraz önce ben parantez içerisinde bir şey söyledim. Parti disiplinine uyan bir yapım var benim. Bu aldığım deneyimlerin içerisinde ben de bunu bir kenarda tutuyorum ve de kullanıyorum ve de uyuyorum. Yani partimiz, genel merkezimiz demeliydi ki bize, bana göre işte bizim adaylarımız hepsi 1 Temmuz 2013'te müracaatına 1 Temmuz 2013'te atıyorum 2 Eylül 2013 arası müracaatlarını yapar. 2 Eylül bitmiştir.
yani 2 Eylül bitmiştir her şey, aday adaylığı süreci bitmiştir, ondan sonrakileri kabul etmeyeceğim deseydi.
2 Eylül'deki müracaatını yapan arkadaşlar da şu şekilde ne bileyim yöntemle belirlenir deseydi zaten önceki arkadaşlarımız da aday aday olarak dolaşamazdı.
Evet.
Kendilerini monte etmek için dolaşırdı. O arkadaşlarımız biraz da hem kamuoyunun içerisinde hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin felsefesi hem kendi düşüncelerini, kendi kimliğini de aktarmak için dolaştılar. Ama tabii şu önemli. Yani neler futbolda teknik direktör enerjimizi 90 dakika kullanacağız. Bu da çok önemli. Bunun için biz enerjimizi <laughs>
Şimdi siz 80. dakikada neredeyse çıktınız sahaya, taze bir nefes olarak bunun bir avantaj yaratacağını düşünüyor musunuz size?
o zaman yedek oyuncu gibi oluruz, olmaz. Yani biz zamanında yine çıktık.
Estağfurullah. Ama bunun bir avantaj yaratacağını düşünüyor musunuz size?
Ümit Bey, şöyle biz şunu söyleyeyim. Benim hedefim yani ön seçim falan değil yani. Gerçekten söylüyorum bunu. Ön seçimin sonucu <clears throat> şu olur bu olur önemli değil. Ama benim hedefim yepyeni bir Pamukkale Belediye Başkanlığı olacak. Yepyeni merkez, yepyeni bir 6360 olacak. 6360 sayılı Büyükşehir Yasası tabii ki yön çıktı. Bunun artık eksilerine, artılarına eksilerini de artılarını da biz insanlarımıza anlatacağız. Ama şunu söyleyeyim. Burada bu 6360'ın altı yasanın altının hepsinin dolu olduğunu varsaymak mümkün değil. Evet. Biz geleceğin belediyesinin hesaplarını yapıyorum ben Selahattin Koç'ta. Geleceğin Pamukkale Belediyesi'nin öyle bir bembeyaz Pamukkale gibi beyaz sayfayla başlasın Pamukkale Belediyesi, ömrü billah da öyle devam etsin istiyorum.
Evet.
Onun için de Selahattin Koçdemir'in tek başına gücü yetmez bunlara. Çok dinamik, çok akıllı hukukçusuyla, haritacısıyla, mühendisiyle, çiftçisiyle, turizmcisiyle, çalışan emekçisiyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün katmanlarındaki insanlarıyla bir kadro oluşturursanız sıfır hatayla o belediyeyi yönetirsin.
Güçlü bir ekip vurgusu yapıyorsunuz.
İddiam benim sıfır hatayla, güçlü bir kadroyla herkese hizmet eden, Seçildiği günden sonra parti rozetini kapıda bırakan, özellikle seçimler aşamasında da bütün insanlarımızdan destek bekleyen bir anlayışı biz insanlara götüreceğiz.
Ve herkesi kucaklayan bir belediyecilik anlayışından bahsediyorsunuz.
Kucaklayacağız yani. Hiç partili partisiz herkese kendimizi bildireceğiz.
Evet. Ama herhalde çok da kolay olmayacak bu süreç. Çünkü şöyle bir baktığımızda hem geçtiğimiz seçim sonuçlarına hem de bugün yapılan anket çalışmalarına arada bir hayli fark varmış gibi görünüyor AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında. Özellikle kırsal bölgelerde baktığımızda inanılmaz bir fark var. %30'a 46 görünüyor anket sonuçları. Nasıl tersine çevirecek Cumhuriyet Halk Partisi ve siz bunun için neler yapacaksınız?
Şimdi Ümit Bey, tabii dediğiniz rakamlar veyahut anket çalışmalarını yapan insanlarımız, arkadaşlarımız tek bir çalışma yapmıştır. Sonuçlarını bu da deklere diye edebilir. Ben şahsen öyle olduğunu inanmıyorum. Türkiye bugün bu noktadaysa bunlara sonra gireceğiz. Kırsal kesimdeki de kentsel kesimdeki de Türk insanı artık düşünmeli. Yani biz Pamukkale Belediyesi'ni yönetmeye giderken yapabileceklerimiz bir bir altını çizeceğiz. Yani şu günkü iktidarımız bir genel seçim geçirirken, genel seçim çalışmalarına başlarken kamuoyundan bugün yaptıklarının hepsini gizlemiştir. Dememiştir genel seçimden önce 4+4+4'ü milli eğitim olarak uygulayacağım. Dememiştir ben insanların doğumunu sezaryenle yaptıracağım. Dememiştir ben insanların yaşam alanlarına ne bileyim müdahale edeceğim. Bugünkü işte süreç dediğimiz o süreçteki pratik uygulamaların hiçbirisini dememiştir. Ve süreç aşamasının bu süreçte de onları yaşama geçirirken meclisin içerisindeki hiçbir siyasi grubun da düşüncesini, hiçbir akademisyenlerin, üniversitenin düşüncesini almamıştır. Bunları da insanlara göstereceğiz.
Evet.
Şunu da söyleyeyim. Ekonominin de ne durumda olduğunu bütün insanlarımız, bütün ekonomistlerimiz biliyor. Makro düzeyde bu ekonominin işliyor, şıkır şıkır işliyor olduğunu, olmadığını insanlara inandıracağız. İnanıyorlar. Biz insanları kucaklayarak, birlik beraberliğe devam ederek korku imparatorluğundan çıkarıp kendilerine özgüven haline getirip desteğimizi çoğaltacağız.
Evet.
Bir cümle daha söyleyeyim.
Şimdi bir cümle daha söyleyin tabii ki.
Kırsal kesim.
Birazdan Adem Oklu bizlerle birlikte olacak. AK Parti Merkez Efendi Belediye Başkanı adayı dün de İl Genel Meclisi'nden helallik istemeye geldi. Ve birçok da destek olduğunu gördük. Sizin partinizden bile Adem Oklu'ya ciddi destek olduğunu gördük bu İl Genel Meclisi toplantısında. Onunla değerlendireceğiz, onunla konuşacağız ama 24 Kasım'ı şöyle kısaca bir değerlendirerek, bir öngörünüzü alarak noktalayalım.
Şimdi şöyle, Sayın Genel Sekreterimiz geldi. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak hayırlı olsun dedik. <clears throat> Çalışma aşamamızda mutlaka haklar vardır. Hakkımız helal olsun dedik. Başarılar diledik. Yani burada şu aşamada özellikle dediğimiz merkezimizden ayrılan 14 köy, yani Pamukkale 12 köy Pamukkale Belediyesi'nde, Akdere'den, Akköy'den gelen 5 köy. İşte Uzunpınar'ı, Gözleri, Gölemez'si, Irlıganlısı, Pınarkent'i, Korucuğu gibi, Akan'ı gibi kasabalarımız. Selahattin Koçdemir olarak biraz sonra Adem Bey belki söyleyecektir burada. Biz Denizli'nin 363 <coughs> köyüne Sayın Genel Sekreterle beraber, meclisteki tüm üyelerimizle beraber çok belirli hizmetleri götürdük. Yeraltı sulamalarından, yerüstü sulamalarından, kilit taşlarından, oyun parklarından, ne bileyim duraklarımızdan bütün hizmetleri götürürken o hizmetlerin altında hepsinde Selahattin Koçdemir'in İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi grubunun imzası var.
Bizim de imzamız vardı diyorsunuz.
O meclisin bir hizmetinin bir şeylere, kırsal kesime yansımasıdır.
Peki. Peki.
Biz kırsal kesimdeki kırsal üretkenliği artırarak yaşam biçimini kentsel yaşam biçimini değiştirerek hayvancılıktan tarıma bütün düşüncelerimizi inanarak aktaracağız. Ben Selahattin Koçdemir'e gözlerin kekiğini ben biliyorum.
Evet. Sayın Koçdemir.
Irlıganlı'nın narını ben biliyorum.
Sayın Koçdemir.
Pamukta tarlada ekilmeyen pamuğu ben biliyorum.
Maalesef noktalamamız gerekiyor.
Yani Aktepe'de insanların bir cümle Aktepe'deki insanların hakikaten Dokuz Kavaklar'daki insanların ne konumlarda yaşadığını biliyorum.
Önümüzdeki günlerde zaten bunları konuşacağız.
İstiklal Mahallesi'nin dizaynının bozulmayacağını ben inanıyorum.
Tamam.
Ben şunu sonuçlandırayım. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Bütün siyasi Cumhuriyet Halk Partisi tüm kardeşlerimi 24 Kasım günü Gazi Okulu'ndaki şölenimize davet ediyorum. Orada demokrasiyi işletecektir Cumhuriyet Halk Partisi. Orada meyil yoklaması yapılacaktır.
Oradan çıkan sonuçlar direkt olarak adayı belirleyecek midir size göre?
Ondan sonra da o sonuçlar öyle olması gerektiğine inanıyorum. Öyle de olacaktır diye düşünüyorum.
Ama emin değilsiniz. Bu noktada çünkü bir kesinlik yok henüz.
Evet, tabii öyle bir yani şeyimiz yok, bilgimiz yok ama öyle demokrasiyi bu kadar içselleştiren Cumhuriyet Halk Partisi bunu da mutlaka uygulayacaktır diye düşünüyorum. Ben bütün partilerimi oraya bekliyorum. Sonuçta kim çıkarsa çıksın Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün kademelerinde çalışmaya devam edeceğim.
Peki. Sayın Koçdemir çok teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun efendim.
Tabii önümüzdeki günlerde kapsamlıca konuşacağız, değerlendireceğiz.
Sağ olun.
Hedefleri, projeleri konuşacağız. Ama öncelikle tabii önemli tarih 24 Kasım. Sonrasında 30 Kasım'a kadar daha çok zamanımız var.
Sağ olun.
Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından AK Parti Merkez Efendi Belediye Başkanı aday adayı Adem Oklu bizlerle birlikte olacak. Bugün de süremizi biraz açacağız.